Kraliçeye kral muamelesi yapabilirler. Padişah muamelesi yapabilirler. Ya da sürüm sürüm sürünürsünüz. Size işkence yaparlar, eziyet ederler, işten attırırlar. İş bulmanıza engel olurlar, çalışmanıza izin vermezler. Fabrikaları, şirketleri tehdit ederler. Böyle salak salak şeyler yapıyorlar organ mafyası. Yani işte George Soros'un başında olduğu bir örgüt olduğu için tamamen salakça, aptalca, dengesiz, mantıksız bir örgüt. George Soros çünkü gerizekalının teki, akraba evliliğinden doğmuş sakat bir insan. Ama bir sürü dil biliyor. 6 tane dil bildiğini falan söylüyor. Yazılım falan biliyormuş. Hackerlık, mühendislik falan. Ama parası olduğu için bütün bunları yapıyor. Hani bende o kadar para olsa ben de bilirim, ben de yaparım, başkalarına yaptırırım. Murat abi GF var, Engin Ekin. Ömer Duran, Yorekok, Oğuz Sasi. Oğuz Sasi'nin evinde tabanca var. Yorekok'un evinde de tabanca var. Organ mafyasına karşı kendinizi silahla korumanız gerekiyor. Av tüfeği ya da tabanca alabilirsiniz. Ya da barut falan. Hani bir şekilde organ mafyası geldiği zaman onlara ateş açmanız lazım. İrem Derici, Heval Atlı, Popstar Kraliçe Belçik Han, 15 Temmuz Şehitler Discord'undaki pek çok çocuk organ mafyasının donörüdür. Organ mafyası bunlara işte bilgisayar alıyor, bunları YouTuber falan yapıyor, bunlara para veriyor. Ama hepsi hikaye, dizi oyuncusu bile olsanız Daphne Joy Foster öldü. Zehirleyip öldürdüler organlarını almak için. Bazı insanlar bana Daphne Joy Foster yaşıyor, Amerika'ya kaçtı, İnsanlar korksun diye seni korkutmak için ölü taklidi yaptı falan filan diyorlar. Ya bırakın gidin yani. Ortalıkta ölü taklidi yapan insanlar varsa, sahte cinayetler varsa, gerçek cinayetler de vardır. Gerçekten ölen insanlar da vardır. Onlara da sıra gelecek şimdi. Cem Kök var, dövmecilik yapan. Dövmeci Cem Kök. Selçuk Eren Kale. Bayağıdır görmüyorum. Öldürdüler galiba Selçuk Eren Kale'yi. Organlarını aldılar. Gizem Taş var. İntihar etti diyorlar. Onu da öldürüp organlarını almışlar. Selambengizo.blogspot.com adresi onun bloğuydu. Selambengizo.blogspot.com. Bu kız öldü, Gizem Taş. Organ mafyası öldürdü bunun büyük ihtimalle. Necip Sade var. Necip Sade'yi de organları için öldürdüler galiba.
Necip Sade aynı zamanda da Mortal Kombat'ı tasarlayan kişiydi. Ben de Pokemon'u tasarladım. Bütün Pokemon'ları ben çizdirdim, yaptırdım. Pikachu'nun tasarımı bana ait mesela. Yani bana aslında trilyonlarca dolar borçları var ama beni öldürüp organlarımı almaya çalışıyorlar. Hearthstone'u, League of Legends'ı hep ben yaptırdım. Hepsi benim tasarımım. Overwatch'taki şampiyonlar da dahil. Bütün karakterleri, bilgisayar oyunu sistemlerini ben tasarlıyorum. Ben yaptırıyorum. Hayvan gibi para kazanıyorlar. Sonra beni öldürüp organlarımı almaya çalışıyorlar. Yani işte böyle aşağılık sakat bir mafya. Kendi çocuklarını, kendi torunlarını sömüren, onlara köle muamelesi yapan orospu çocuğu insanlar. Ertan Özyiğit'in çocukları Hamza Yardımcıoğlu, Ömer Can Talu, Erdal Demirkıran, Turgut Ekim, İsmail YK, Amir Kağan, Furkan Sağlam, Bekir Aksoy, Dost Kayaoğlu, Serkan Keskin, Cem Şancı, Ertan Saban, Fırat Özgöçer. Fırat Özgeçer'i öldürdü Ertan Özyiğit, organlarını aldı. Fırat Özgeçer organ mafyası tarafından öldürüldü. Hayyam Garipoğlu'nun çocukları Cem Yılmaz, Cem Garipoğlu, Cüneyt Çalışkan, Arzu Adam, Ünsal Özkuvancı, Serdar Ortaç, Türker Akıncı, Berat Albayrak, Uras Benlioğlu, Nihat Doğan, Ata Demirer, Eser Yenenler, Orhan Kayaalp. Listede bazı hatalar olabilir ama burada ismi geçen insanlar genellikle organ mafyasıyla, mafyalarla, yasa dışı örgütlerle akrabalığı olan insanlar. Bu insanların hepsinin soruşturulması lazım. DNA testi yapılması lazım. Banka hesaplarının incelenmesi lazım. Türkiye'yi bunlar yönetiyor işte. AK Parti'yi de biz kurduk. AK Parti'nin seçim sloganlarını ben yazdım. AK Parti'nin amblemini ben tasarladım. Recep Tayyip Erdoğan'ın laflarını hep ben tasarladım. Ya hak, durmak yok yola devam falan filan. Bu adamlar yani beni sömürdüler, benim fikirlerimi çaldılar, bana para vermediler. Ben hala evde tek başıma yaşıyorum. Cebimde 5 kuruş para yok. Bir de beni öldürmekle tehdit ediyorlar. Organlarımı almakla tehdit ediyorlar. Adamlar geri zekalı yani. Ortada olan şey bu. Herkes biliyor Türkiye'de bankaların mafya olduğunu, bankaların orospu çocuğu olduğunu. Hala insanlar bankalarda çalışıyorlar. Bankadan kredi çekiyorlar. Bankaya para koyuyorlar falan. Yani farkında mısınız bilmiyorum ama zaten Türkiye'deki paranın yarısı sahte para. Adamlar yasa dışı gerçek para basıyor.
Erol Mütercimlerin çocukları Mendebur Lemur, Pinti Panda, Küçük İskender, Kaan Sezyum, Murat Boz, Oğuzhan Uğur, Serra Sabancı, Levent Üzümcü, Efe Aydal, Tunca Arslan, Dora Stratera Özsoy, Diamond Tema, Yunus Emre Gündüz, Evren Balcı, Sultanahmet Endüstri Meslek Lisesi ve Marmara Elektronik mezunudur Evren Balcı. Can Sungur, Can'ın karısı, Evren'in kardeşleri de Erol Mütercimlere benziyor. Pınar Dikici, Ece Seçkin, Hadise, Başak Çalık, Merve Boluğur, Birsu Demir, Candan Erçetin. Hadımköy İbrahim Özaydın Çok Programlı Lisesi. 2007 elektrik mezunu Ferhan veya Ferhunde yine organları için öldürüldü. Ece Mumay'ın Galaksi şarkısının şarkı sözlerini yazmıştı. Daha 10 tane falan pop müziğin şarkı sözlerini Ferhan yazdı. Çok güzel şarkı sözleri vardı. Benim şarkı sözlerim daha iyi ama ben izin vermedim kullanmalarına. Çünkü para ödemiyorlar. Bedavaya ben şarkı sözlerimi satmam. Gebersinler amına koyayım. Bundan sonra bedava çalışmak yok. Ferhan'ı da işte organları için öldürdüler. Bunun dışında Aleyna Tilki'nin şarkı sözlerini de yazmıştı. Başak Çalık'ın şarkı sözlerini de yazmıştı. Bekir Hazar'ın çocukları Barış Akarsu organları için öldürüldü. Gerçi Barış Akarsu bizden değilmiş ya. Ben babasına baktım, babasına benziyor Barış Akarsu. Onu bu listeden sileyim. Yanlış bilgi. Ama yine Barış Akarsu'yu da biz öldürdük. Şöyle söyleyeyim, Barış Akarsu 5 gün hastanede yattı. Sonra fişini çektiler. Zaten Barış Akarsu'yu biz hiç sevmiyorduk. Komünist diye, zengin düşmanı diye. Bizimle akrabalığı da yokmuş. Öldürmüşler çocuğu yani. Köylü çocuğu bir şey. Burnu yamuk, ağzı yüzü yamuk. Niye imkan verdiler? Niye beslediler, barındırdılar bilmiyorum. Belki de sahte donördü. Organları uyuyor sandılar. Sonradan organlarının uyumadığı ortaya çıktı. Bir de bize karşı geliyordu. Öldürdüler. Ben de aynı durumdayım. Ben de onlara karşı geliyorum. Benim kan grubum B pozitif. George Soros'un kan grubu AB pozitifmiş. Amcamların kan grubu A pozitifmiş. Dolayısıyla benim kan grubum uymuyor. Beni öldürebilirler sırf gıcık kaptıkları için. Borçlarını ödemiyorlar. Beni bedava çalıştırdılar. Benimle muhatap olmuyorlar.
Ağızlarına sıçacağım yani. Gidip arabalarının camını falan mı kırayım amına koyayım? Mahkemeye falan versen zaten devlet onlara ait. Bekir Hazar'ın çocukları Mehmet Onur Kadıoğlu organları için öldürüldü. Dicle Koğacıoğlu organları için öldürüldü. Ersin Eskicioğlu Sultanahmet Endüstri Meslek Lisesi mezunudur. Benim sınıf arkadaşım. Fotoğrafçı ve pilottur. O da galiba organları için öldürüldü. Hiç görmüyorum ortalıkta. Kayıp yani çocuk. Orkun Işıtmak bir de Akasya Özbek, Bekir Hazar'ın çocuğu. Şimdi Orkun Işıtmak'ı öldürecek galiba. Yıldırım Memişoğlu'nun çocukları Sagopa Kajmer, Killa Hakan. Yıldırım Memişoğlu kimin çocuğuydu? Onu bilmiyorum. O da organ mafyasıyla bağlantılı birisi. Akrabalığı var. Suavi'nin de organ mafyası olduğunu söylüyorlar. Nil Karaibrahimgil'in çocuklarını öldürüp organlarını almak istiyormuş. Bir de evlenip kız çocuk yaptı yeni. Suavi'nin Hasan Mezarcı'yla, Nil Karaibrahimgil'le, Şebnem Paker'le, Gonca Vuslateri'yle, Little Reis'le akrabalığı var gibi gözüküyor. Tuğkan Gönültaş, Burak Özçivit, Ahmet Kural, Tamer Yeşildağ kardeş. Melinda Gates'in oğlu Ayda Field ve Caitlin Doughty YouTube kanalı. Robbie Williams'ı çıkartamadım ama o da akraba Rothschild'larla, George Soros'la falan. Adolf Hitler'in yine George Soros'la akrabalığı var. David Rockefeller'ın akrabalığı var. Pablo Escobar biraz Abdullah Öcalan'a benziyor. Akrabalar mı bilmiyorum. Edip Yüksel'le Nedim Uzun kardeş. Twitney ile Niyan Niyan cosplay kardeş. Cübbeli Ahmet Mahmut Ünlü Mehmet Ali Erbil'le kuzen olabilir. Apopis ve Burak Oyun'da bunların akrabası. Zaten Burak Oyun'da Mehmet Ali Erbil'e benziyor. Yani bakın çocuklarının kimliğini gizliyorlar çünkü bu adamlar organ mafyası. Bunların çocuğu belli değil, babası belli değil. Bütün evrakları sahte, takip edemiyorsun. Anladın mı? Adamlar her şeylerini gizlemişler çünkü bu adamlar organ mafyası.
Bundan sonra ne var? Ece Erken, ASMR Secrets, Pınar Altuğ, Meryem Üzerli, Nadide Kısa, Ahmet Öncül, organ mafyasıyla akraba. Nadide Kısa'yı öldürdüler. 3 tane çocuğu vardı. Çocuklarını öldürüp organlarını almak istiyorlar. Çocuklarını vermedi diye Nadide Kısa'yı öldürdüler. Ahmet Öncül'ü de öldürdüler. Nadide Kısa beyin kanamasından ölmüş evdeyken. Kocası öldürdü büyük ihtimalle Nadide'yi. Ahmet Öncül iş yerindeyken kalp krizi geçirip ölmüş. Onu da iş arkadaşları zehirleyip öldürmüştür. Turgut Özal'ı zehirlemişlerdi ya, aynen o şekil. Bunlar banka çalışanıydı. Birisi Yapı Kredi çalışanı, öteki Garanti çalışanı. Garanti de Yapı Kredi de mafyaya ait. Bu bankalara yaklaşmayın. Bunlar insanları öldürüyorlar. Buralarda çalışmayın. Bu adamlar diktatör. Türkiye'nin en tehlikeli mafyası bunlar. Hadımköy İbrahim Özaydın muhasebe mezunu voleybolcu Fil İrem organları için öldürüldü. Ortalarda yok. En son gördüğümde ağlıyordu. Morali çok bozuktu. Ailesi bunu organ mafyasına satmış. Kocası organ mafyasıymış. Dövüyormuş kızı. Tecavüz ediyormuş. Belki de kendi erkek kardeşiydi kocası. Hadımköy TOKİ 1. bölgede bir sürü organ mafyasının yetim çocukları var. Yaren vardı, Şirin vardı. Bunlar yetimlerdi. Sahte ailesi vardı bunların. Sonra bu kızları gönderdiler başka bir yere. Esenyurt'a falan. Zorla fuhuş yaptırıyorlardı. Büyüdükleri zaman da öldürüp organlarını alacaklar. Bunun dışında Semih var. İşte başka çocuklar var annesi babası belli olmayan. Bizim komşulardan da Filiz, Çiğdem, Zeliha var. Bunların babası kim belli değil. Anneleri kendi